Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Özellikle geçen sezon yine Ajax'taki gibi çift haneli rakamlara ulaşmıştı Dušan Tadić ama solda izlemiştik onu. Jose Mourinho sonrası daha çok sağda izliyoruz ama yine aynı efekti gösteriyor ki zaman zaman İrfan gelince sola da geçiyor. O şekilde kullanıyor. Yani yaşı artsa da o performansı azalmıyor Dušan Tadić'in ve kilit bir oyuncu. Böyle yani aşırı da yormuyor kendini, doğru bir şekilde bence iyi de bakıyor kendine ve Sarı lacivert takım için gol katkısı anlamında yine önemli işler yapar bu sezon.
Fenerbahçe'de genç bir futbolcu olduğumu düşünüyorum veya altyapıda oynayan bir futbolcu olduğumu düşünüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Gidip Dušan Tadić'le 5-10 dakikada olsa altyapıdayım diyelim ki. Hadi A takımda olmayayım, altyapıdayım. Tadić'le konuşurum. Bunu nasıl sağladığını, yani senede ortalama milli takım dahil 65 maçta nasıl forma giydiğini, maşallah diyelim nasıl sakatlanmadan kendisini bu seviyelerde koruyabildiğini öğrenirim, araştırırım. Ne yiyor, ne içiyor, nasıl yaşıyor. Gerçekten bence genç futbolcuların örnek alması gereken muazzam bir profesyonel. Yani röportaj yapma imkanı da olmuştu Sırbistan milli takımındayken kendisiyle. Diyalogları da çok iyi. İletişimi de çok Hiç değil, hiç.
Ki bak hiç kibirli de değil ha. Bak hep mesela bizim ekip arkadaşlarımız da Avrupa Şampiyonası'nda da ve Fenerbahçe ilk geldiği zamanda da o kadar iyi davranmıştı ki böyle hep diyalog kurdu, konuştu, herkesi kırmamaya çalıştı. Çok ilginç bir görüntüsü vardı. Oyundan çıktı yedek kulübesine, gördün mü onu?
Evet.
Jose de anladığım kadarıyla, Jose Mourinho da orada o konuda biraz destekliyor onu. Hemen böyle sağ kenarında takım arkadaşlarına böyle müdahale ediyor. Şöyle yapın, böyle yapın, böyle. Bir taraftan da motive etmeye çalışıyor. O görüntüyü gördüm, dikkatimi çekmişti.
Çok lider bir karakter. Şimdi sen bunu söyleyince şu aklıma geldi.
Tabii tabii.
Hatırlıyor musun? Geçtiğimiz sezonun başında Dušan Tadić ilk geldiğinde bazı yorumcular Tadić'le ilgili şunu söylüyordu. Ve ben o dönemde o yorumlara kendi fikrim olarak çok karşı çıkmıştım. Ya çok fazla el kol yapıyor, çok kızıyor saha içindekilere demişlerdi. O kimseyi rahatsız etmez. Dušan Tadić varsa orada o kızgınlık şey değil yani.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Jose Mourinho'nun derbide psikolojik üstünlük planı. Yönetim, teknik ekip, futbolcular ve taraftarlar cumartesi gününe yine farklı bir motivasyonla hazırlanıyor. Başkan Ali Koç ve ekibi hafta boyunca takımı yalnız bırakmayacak. Teknik direktör Jose Mourinho'nun izin verdiği ölçüde sarı lacivertli yönetim futbolcularla bir araya gelecek. Jose Mourinho hemen her hafta yaptığı Galatasaray'a ve mevkidaşı Okan Buruk'a göndermelerde bulunarak camiayı derbiye motive ediyor.
Portekizli hocanın hedefi psikolojik üstünlük kurarak taraftar avantajını da kullanıp maçı lehine çevirmeyi planlıyor. Kanarya dünü izinli geçirdi, bir günlük iznin ardından derbi hazırlıkları başlayacak. Kaptanlar Edin Dzeko, Dusan Tadic ve Mert Hakan Yandaş hafta boyunca takım arkadaşlarıyla konuşacak. Özellikle yenilere Galatasaray derbisinin önemi anlatılacak. Cumartesi günü 8'de oynanacak derbiye büyük önem veren taraftar grupları koreografi hazırlığında. Geçen sezon rakip sahada alınan galibiyet ve Jose Mourinho temalı bir gösteri üzerinde çalışmalar yapılıyor. Dominik Livakovic'in başarı sırrı, Mourinho detayı. Fenerbahçe'nin Hırvat yıldızı Dominik Livakovic, teknik direktör Jose Mourinho'nun desteğiyle son 8 Süper Lig maçında büyük bir performans sergiledi. Sarı lacivertlilerin geçen sezon çok eleştirilen kalecisi Dominik Livakovic, Süper Lig'de çıktığı son 8 maçın 7'sinde kalesini gole kapattı. Büyük bir değişimle sezona giriş yapan file bekçisinin arkasında ise Jose Mourinho var. Deneyimli teknik adam, sezon başında 29 yaşındaki kalecisiyle yüz yüze bir saati bulan bir görüşme gerçekleştirdi. Başarılı eldiveni değiştirmeyi düşünmeyen ve "Yola seninle devam etmek istiyorum, kaleci transferi istemeyeceğim" diyen Portekizli hoca, oyuncusuna özgüven aşıladı. Moral bulan ve performansıyla utandırmayan Livakovic, Galatasaray derbisinde takımının önemli kozlarından biri olacak. Jose Mourinho'dan derbi uyarısı, bir daha görmek istemiyorum. Fenerbahçe'nin hocası Jose Mourinho derbi planlarını hazırlamaya başladı. Kasımpaşa maçında öne geçtikten sonra takımın oyunu rölantiye almasını eleştiren Mourinho, dünkü idman öncesi yaptığı toplantıda böylesine yavaş ve baskısız oyunu bir daha görmek istemiyorum dedi. Galatasaray'ı yenmek için çok daha hızlı ve agresif bir futbol oynamaları gerektiğini anlatan Portekizli teknik adam, tribünleri dolduracak taraftarlarımıza daha iyisini sunmalıyız ifadelerini kullandı. Tecrübeli hoca, derbiyle ilgili planlarını da kafasında netleştirmeye başladı. Kasımpaşa maçında beklentilerden uzak kalan En-Nesyri'yi kulübeye çekecek olan Mourinho, derbide kaptan Edin Dzeko'ya ileri uçta görev verecek. Sakatlığı geçen Djiku ve Osayi'yi de 11'de düşünen Portekizli hoca sol bekte Kostic ile Oosterwolde arasında kararsız. Mourinho, orta sahada Fred'in yanında ise İsmail Yüksek ile Sofyan Amrabat arasında kaldı. Mourinho'nun büyük ihtimalle Oosterwolde ve İsmail ile maça başlayacağı, oyunun gidişatına göre hamle yapacağı belirtildi.
Ferdi Kadıoğlu'ndan transfer itirafı. Fenerbahçe'den Brighton'a giden Ferdi Kadıoğlu, Sarı lacivertlilere geliş ve ayrılış süreciyle ilgili The Athletic'e konuştu. Ferdi yaptığı konuşmada, 6 yıl boyunca Fenerbahçe'deydim. Orada taraftarlar beni seviyor. Ben kulübü gerçekten seviyorum. O taraftarlar önünde oynamak inanılmazdı. Özellikle de büyük maçlarda. Çok gürültülüydü. Islık çalıyorlar, tezahürat yapıyorlar ve hiçbir şey duyamıyorsunuz. Maç sırasında takım arkadaşınızın ne dediğini anlamak bile zor oluyor. Türkiye ile Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra daha büyük bir lige adım atmanın, kendimi geliştirmenin zamanı gelmişti. Brighton'ın planı gerçekten ilginçti. Oyuncuların burada gelişebileceğini gösterdiler ve bazı oyuncuları daha büyük takımlara sattılar. Türkiye'de 3 günde bir maç oynamaya alışmıştım çünkü Avrupa'da da oynuyorduk. Ama burada maç sırasındaki yoğunluk çok daha fazla. Bu yüzden en büyük fark bu olacak açıklamasını yaptı. Mourinho'dan Fenerbahçe'de rekor başlangıç. Fenerbahçe'nin başında başarılı bir sezon başlangıcı yapan Jose Mourinho, ilk 9 maçında sergilediği performansla Manchester United ve Tottenham dönemlerini geride bırakarak Sarı lacivertlilere etkileyici bir ivme kazandırdı. Fenerbahçe, Jose Mourinho önderliğinde yoluna emin adımlarla ilerliyor. Ligdeki ilk 5 maçta 4 galibiyet ve 1 beraberlik alarak 13 puanı hanesine yazdıran Sarı lacivertliler, Portekizli çalıştırıcıyla Avrupa'da ise 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 de yenilgi yaşadı. Jose, ilk 9 karşılaşmada 2.22'lik puan ortalaması yakalayarak Manchester United ve Tottenham'daki dönemlerinden daha iyi bir başlangıcı Fenerbahçe'nin başında yaptı. Jose Mourinho, Manchester United'la ve Tottenham'la çıktığı ilk 9 maçta 6 galibiyet 3 yenilgi elde etmişti. Mourinho ayrıca Fenerbahçe'yi çalıştıran vatandaşlarından da Sarı lacivertlilerin başında daha iyi performans gösterdi.